Kıymetli gençler merhabalar. 27 nolu çekilişimiz 2 adetti. Maalesef A'sını tamamlayamadık. B'sini paketledik ama A'sı niye olmadı? Abi Simplier sitesi dedi ki bize para vereceksin. Yeter beleş kullandığın. Fakat biz de onu çok istemedik. Ertesi gün denedik olmadı. Bugün tekrar denedik olmadı. Ve şöyle bir site bulduk. YTube Tool diye. Ümit ediyorum bunda iki tane hak vermiş çünkü öyle yazıyor. Bunda ümit ediyorum ki abi bu çekilişi gerçekleştirebiliriz. Hacı sen dur şimdi. Şimdi buraya bir paketleyelim. Yapıştıralım linkimizi. Ümit ediyorum olmuştur. Evet. Şimdi rastgele bir yorum seçecek ve onu kazandıran arkadaşa çıkacak. Şimdi normalde pazartesiden pazartesiye kadar müsaade ediyorduk çekilişin kazananının iletişime geçip kitabı alması için, ama bunun için biraz daha fazla süre vereceğim. Yani önümüzdeki pazartesi değil. Bugün 20 Ocak Cumartesi, 21, 22'si değil, 29'una kadar eğer iletişime geçerse bu arkadaşa kitabı yollayacağız. O zaman bastım tuşa. Abi yine antika işler yaptı ama burada mı? Bir şey gelmedi buradan. Evet, bir daha basalım. Evet, dalga geçiyor bizle, öyle görünüyor. Neden öyle bir şey yapıyorsun ki acaba tatlı çocuk? Bir daha seçsek bu linki. Nerede o? 27A. Videoyu paylaş diyor. Bağlantıyı kopyala diyorum. Gel hacı buraya. Seni siliyor. Tekrar yapıştırıyorum. Evet. Tekrar basalım. Evet, nihayet oldu. Ben robot değilim. Aynen abi. Üzücü oldu bu ama bakalım geliyor. Geldi mi? Kim çıktı? Hilal 6835. Evet, başardık. Son kez katılıyorum demiş. Ah be. Hilal, bunu demeyeydin iyiydi bacım. Evet, kendisine diyoruz ki abi bize ulaş. Nereden ulaşacaksın? Instagram'dan yaz bana Yavuz Marancı. İsim soyisim, kanallara abone olduğunu gösteren ekran neyi? Fotoğrafı. İsim soyisim, adres ve telefon ulaştırırsan kitabı sana ulaştıracağız. Hilal 6835. Bir sonraki çekilişte görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Gecikme için de kusura bakmayın. Sağlıcakla kalın.